Ne oldu komiserim, gidiyor muyum nihayet?
Gidiyorsun ama önce hastaneye, sonra parmaklıklar ardına.
Amma yaptın komiserim, suçum neymiş?
Kim lan bu büyük abi? Ha? Konuş yoksa öldüreceğim seni lan!
Onu daha önce hiç böyle görmemiştim.
Bir şey yapsak mı?
Konuşsana lan!
Evi var, Sarıyer'de.
Sarıyer'de nerede?
Gümüştepe'de.
Ya çocuklar?
Bakırköy'de Korkmaz Sokak'ta.
Numarası ne?
Barakadalar. on üç.
Ne lan bu? İşimi savsaklıyorsun sen. Gebertirim lan seni. Gebertirim. Götürün bunu merkeze. Yürü lan.
Hadi gidiyoruz.
Hadi. Ne vardı?
Hop! Ses ne? Alın şunu gözüm görmesin. Alın. Yürü lan.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Çıkar şu kemeri.
Ama komiserim.
Çıkar lan kemeri! Al, yürü.
Zeynep, Baki'nin tişörtündeki ve çiçek buketinin üzerindeki parmak izleri Özgür'e ait çıktı.
Tamam sağ ol. Selim, parmak izi sonuçları çıktı.
Vallahi komiserim elimi sürmedim ben çocuğa.
Doğru. Sürmedin. Tekmeleyip kemerle dövdün değil mi?
Yalan. Billahi yalan. Özgür yaptı.
Ben hiç öyle şey yapar mıyım komiser abla? Kıyabilir miyim Baki'ye?
Müslüm öyle demiyor ama.
Yalan söylüyor ablacığım. Vallahi ben yapmadım.
O mu yaptı? Söylesene, o mu yaptı?
Bilmiyorum ablacığım ben. Ben bir şey görmedim.
Efendim Selim. Tamam, sağ ol.
Ulan hiç utanma arlanma yok sende değil mi? Ulan insan öz çocuğunu satar mı?
Komiserim, vallahi çok zor durumdaydık. Ben nereden bileyim oğlumu böyle işlere karıştırdıklarını?
Yalan atma lan! Kiralamışsın çocuğu çeteye. Yalan mı? Her şey ortada.
Bilmiyorum çete falan komiserim. Çalışsın diye gönderdim. Nereden bileyim Müslüm itin teki olduğunu?
Bak hala ulan vurdum oturttururum ha. Anlat şunu adam gibi doğru düzgün. Asabını bozma.
Anlattım ya komiserim. Ben çalışsın diye gönderdim çocuğu. Onlar da bana her ay para yolluyorlardı. iki yüz lira.
iki yüz lira için mi kiraladın lan çocuğu? Ha? iki yüz lira için mi yaptın bunu? Tabii şimdi çok paradır o. Harca harca bitmez anasını satayım. Oğlun ulan o senin. Kendi öz çocuğun.
Öyle demeyin komiserim. Ondan hariç altı tane daha var evde. İş yok, para yok. Ne yer ne içeriz?
Siktir lan. Madem bakamayacaktın, niye yaptın o kadar çocuğu?
Öyle konuşmayın komiserim. Allah rızkını verir. Hiçbiri ölmedi ya açlıktan.
Doğru, açlıktan ölmedi. Senin yüzünden öldü. Allah senin belanı versin lan.
Baki'nin tişörtünde senin parmak izlerin çıkmış. Ayrıca Madam Anna'nın evindeki çiçek buketinin üstünden de. Şimdi her şeyi anlatsan artık.
Ben ne yapacağımı bilemedim. Korktum. Çok korktum.
Korkma. Müslüm artık bir şey yapamaz sana. Neyse anlat. O mu dövdü?
Aykut kaçınca Müslüm Baki'ye Aykut'un altını nereden bulduğunu söyletmeye çalıştı.
Yapma abi. Aa! Aa!
Abi yetmez mi abi? Tamam.
Yetmez bu kurusuna.
Abi.
Ulan sen kim? Benden çocuk kaçırmak.
Abi ne yapıyorsun?
Al bunu pakete çöpe bırak. Artık işimize yaramaz. Duymadın mı söylediğimi? Bundan sonra beni saymayan çocuklarına bu ders olsun.
Baki, Baki, Baki. Baki aç gözünü kardeşim. Baki aç gözünü kardeşim, Baki.
Sokakta biri ona yardım eder diye düşündüm.
Ne zaman gittiniz Madam Anna'ya?
Müslüm hemen gideceksiniz dedi. Ben bir bahane uydurmaya çalıştım ama o mecbur bıraktı. Serdar da seninle gelecek dedi. Çiçek verme bahanesiyle kapıyı çaldık.
Ah, teşekkür ederim ama bu ne için?
Canına mı susadın kadın? Konuşsana. Altınlar nerede? Öldüreceğiz seni yoksa konuş. Bağırma. Bağırma, öldüreceğiz seni yoksa. Sus. Bağırma. Tamam mı hepsi?
Apartmandan çıkınca da kasketlerle montları çöpe attık.